Biz kulüp olarak ne istiyoruz? Yani bunlar da çok önemli. Tabii ki her maçı kazanmak istiyoruz. Her maçı var ya güzel bir şekilde tamamlamak istiyoruz. Ama sonuçta bu uzun bir maraton. Ve uzun maratonu sadece 10 haftalık, 15 haftalık değil, hatta sezonluk değil, sezonlarla belirtmemiz lazım. Yani bunu geçtiğimiz sezon çok net bir şekilde başlattık. İşte sözleşmesi biten oyuncuları Mart, Şubat gibi sözleşmelerini uzattık. Gelecek sezon sözleşmesi biten oyuncuların sözleşmelerini uzattık. Şu anda Carlo'yla büyük bir ihtimal önümüzdeki hafta onun sözleşmesini de uzatacağız. Ntcham'la tekrar oturup sözleşmesini uzatacağız şey olaraktan. Yani mevcut olan kadrodaki oyuncularımızın mümkün olduğu kadar memnun olduklarımızı uzatacağız. Yani bu çok şey, ona bu teklif geldi, bu buna oldu, o oldu. Yani kulüpten resmi olarak bir şey duyulmadığı sürece bunlara çok fazla itibar etmemek lazım. Bizim eksik olan mevkimiz çok şu an itibariyle çok net ve açık belli yani. Bir forvete almamız gereken bir oyuncu ihtiyacımız var. Ha bunu yaparken tabii biz öncelikle bu şeyi, profili çok yüksek belirledik açıkçası. Yani işte Marius'la rekabet edebilecek. Marius'un hatta önünde olabiliyorsa önünde. Çünkü 3 kulvarda hatta 4 kulvarda yarışacağımız bir sezon var. Ama şimdi bu tür profillere gittiğiniz zaman limite takılıyorsunuz. Yani limiti hepiniz biliyorsunuz yani 22-23 milyon euroluk bir limitimiz var. Doğan Elhamder'le görüştük. Biz de Bertuğ'la görüştük. Yani şey olaraktan. Ama söylenen transfer ücreti dışında istenen rakamlar inanılmaz yani. Bizim şu anda sürekli oynayan oyuncularımızın 2-3 katı beklenen maaşlar var. Yani şimdi böyle olunca biraz önce söylediğim gibi bu sefer limite takılıyorsun. Şu anda limit içerisinde alabileceğimiz açıkçası bizim istediğimiz seviyede sadece bir forvet mevkisi var. Onun haricinde istediğimiz veyahut da beklentilerin olduğu mevkiye başka oyuncu alma şansımız yok. Yani bunu bir kere çok açık ve net bir şekilde belirtmemiz gerekiyor. Cumartesi'den önce mutlaka bir tane transfer yapacağız yani forvet mevkisini. Zaten başkanımız da onu defalarca açıkladı. Biz de bunu yaptık.